Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın hocamız bugün bizimle, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden hocam ve gidişatımız nereye meselesini soruyoruz hocamıza. Şöyle bir fikir akımlarını özetlediniz hocam. Orta Çağ'a baktık. Orta Çağ'da Batı dünyasına daha ziyade baktık. İslam dünyasını da hemen bir soralım. Çünkü Batı dünyasında bu akımlar ve arkasından dünya savaşları geldi ve büyük yıkım ve şoklar yaşandı dedik. İslam dünyasına dönelim mi yoksa Batı dünyasına devam edelim?
Yok, bu Batı'yı bitirelim. Ondan sonra bunların İslam'a yansımalarına dönelim.
Peki, peki. Tamam, tamam hocam inşallah. O zaman iki Cihan Savaşı da gerçekten halen üzerinde büyük yıkımlar, üzerinde düşünüldüğünde halen çok ciddi eserler ortaya çıkıyor, filmler ortaya çıkıyor, romanlar ortaya çıkıyor.
Büyük yıkım oldu. Büyük yıkım oldu.
Çünkü insanları gerçekten şok etti her açıdan.
Çok büyük katliamlar.
Nasıl?
Bu Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda milyonların ölmesi insanları düşündürmeye ve nereye gittiğini sorgulamaya başladı. Basit bir örnekle açıklarsak, bir Alman askeri sordu. Ya ben bu Fransızlarla niye savaşıyorum? Niye savaşıyorum? Bu savaştığım adamlarla bir alışverişim var mı? Dediler ki Alman halkı için, Alman milleti için, Alman devleti için. Bir Fransız sorguladı ya ben bu İngilizlerle niye savaşıyorum? Yani bunlar bana bir şey mi yaptı? Bir zarar mı verdi? Vermedi. Ama bir soru ona dediler ki Fransız devleti için, Fransız ırkı için, Fransız halkı için. O zaman dediler ki kardeşim daha önce din adamları, papazlar kafamıza din, din, din dediler, ezdiler.
Mahvettiler ortalığı.
Mahvettiler ortalığı. Şimdi de çıktınız, ırkımız, milliyetimiz, dinimiz, devletimiz diyorsunuz. Siz de ezdiniz ve işte geldiğiniz nokta. Jean-Paul Sartre denen adam çıktı. Varoluşçuluk daha önce de oran. Dedi ki kardeşim bırakın dedi ya. Bırakın devletinizde, dininizde, efendim toplumunuzda değerli bırakın.
Dayattığınız değerlerde.
Ben kendi başıma yaşamak istiyorum. Varoluşçuluk, eksistansiyalizm, varoluşçuluk şu demek. Herkes kendi yolunu kendi çizsin. Kimse kimseye karışmasın, hiçbir şeyi zorlamasın, empoze etmesin. İnsan akıllı bir varlıksa kendi yolunu kendi çizsin, onu sorumlu etsin ama kimse kimseye kendisini müdahale etme. İşte etti de gördünüz ne oldu? Bu cazip geldi insanlara. Ve varoluşçuluk hem dindarlarda taraftar buldu hem dinsizlerde. Şimdi dinsizlerde taraftar bulmasını anlıyoruz. Niye? Çünkü dinden kurtulmak istiyorlar ya.
Bırakın kendilerine göre yaşasınlar.
Ya ben dinsiz yaşamak istiyorum. Bana karışmayın. Ben istediğim gibi yap. Bu arada tabii bir de acayip Mezhep kavgaları var. Protestan, Katolik kavgası birbirini eziyorlar.
Katolik.
Onları da ilave ettiğimiz zaman büyük kavga, dövüş oluyor. Hala öyledir.
Çaktırmadan mı biraz hocam şimdi?
Belçika ve Hollanda aynı ırk olmasına rağmen birisi Protestan, birisi Katolik olduğu için birbirini hiç sevmezler. Böyle hala onun etkisi var. Bu şeyi
Varoluşçuluğun getirdiği ortamı
dinsizler dediler ki tamam, dinden kurtulmak istiyoruz. Devletimizde kurtulalım. İstemiyorum kardeşim. Bırak ben tek başıma yaşamak istiyorum. Günlük hayatımı yaşayayım. Öyle sağa sola da karışmayayım diye. Dindarlar da varoluşçuluğu benimsemeye başladılar. Niye? Onlar da düşündüler ki insanlar her gün dinden kopuyor. Dinden uzaklaşıyor Hristiyanlıktan. Çözüm aradılar. Dediler ki biz hata yaptık. Din insanlara çok baskı yaptık. Zorla dindar yapmaya çalıştık. Sonuçta ya insanlar münafık oldu ya da dinden nefret etti. O zaman biz dini zorla benimsetmeyelim, empoze etmeye kalkmayalım, sevdirelim. Güzellikle insanları Hristiyan yapalım. Onlar da yavaş yavaş benimsemeye başladı. Ve bunun sonucu olarak Batı'da varoluşçuluk hem dindar hem dinsiz olarak devam etmeye başladı, taraftar bulmaya başladı. Bu arada Batı'da insanlar Hristiyanlıktan yavaş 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 uzaklaştı, kopmaya başladı.
uzaklaşıyor.
Dünyada işte materyalizm demiştik, 1800 yılların sonunda vardı. 1960'larda mesela dünyada moda ateizmdi. Ateizm modası vardı. Ama şimdi ateizm modası kalmadı. Yapılan anketler, istatistikler ateistlerin sayısının düştüğünü gösteriyor.
Neden hocam?
Neden? Çünkü normal düşünen insanın ateist olması kolay değil. <laughs> Çok zor. Yani ateist olmak için bayağı zorlanmak lazım. Dolayısıyla ateist olmak istemiyorlar. Bu dindar anlamına gelmiyor. Dinden de uzaklaşmak istiyor. Bugün Avrupa'daki insanların çoğu nasıl diyeyim, dinsiz var.
Biraz hümanist.
Agnostik var. Kendi bireysel dinine inananlar var. Bireysel Tanrı'ya inananlar var.
Hı hı.
Sırayla dinsiz ama yani hiç yani din karşıtı değil.
Dinsiz, dinsizi biliyoruz. Din karşıtı değil.
Din düşmanı değil. Yani hayatında böyle bir şey yok. Normal yaşayıp gidiyor günlük hayatında.
Agnostik
Agnostik bilinemezcilik demek. Yani şu anlama geliyor. Ya bu işler
anlaşılmaz.
anlaşılmaz. Yani Allah varmış yokmuş, Tanrı varmış yokmuş. Bunlar bilinemez. Bırak ben kendi istediğim gibi yapayım. İsteyen inansın, istemeyen inanmasın. Yani bunlar tartışılmaz diyenler var. Dindarlar da bireyselleşmeye başladılar. Yani adam bakıyor, papazın anlattığı şeyi kabul etmiyor. Hristiyanlığı kafasına yatmıyor. Dinsiz de olmak istemiyor. O zaman kendi kafasına göre Hristiyan oluyor.
Kendi
Küçük küçük cemaatler, gruplar, tarikatlar ortaya çıkmaya başladı. Hristiyanlığı hiç kabul etmeyenler de bireysel Tanrı'ya inanmaya başladılar. Ne demek bireysel Tanrı? Tamam diyor, evreni yaratan bir yaratıcı var ama bu papazın anlattığı Hristiyanlığın tanrısı değil. Müslümanların tanrısı da olmaz, bilmiyor zaten. Avrupa'da Müslümanlık demek gericilik, basit, sıradan insanların Afganistan'da böyle zorla yaptıran başörtüsü, burku, öyle şeyler dolayısıyla uzaklaşıyorlar. O zaman diyor ki ben kendi kafama göre bir tanrım var diyor. Böyle yapıyor. Ve sonunda geldiği nokta sekülerizm.
Bu nedir hocam?
Sekülerizm, dünyevileşme. Şimdi yukarıdan aşağı bir şey çizmiştik ya Orta Çağ'da. Her şeye din hakimdi. Yavaş yavaş dinden koparmaya başladılar. Bilim, sanat, devlet, eğitim, hukuk, ticaret, yavaş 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 efendim şu anda gelinen noktada Avrupa insanı dini hayatın her alanına çıkarmaya çalışıyor.
Eğitim, hukuk, yavaş yavaş.
Ve Avrupalı insan kendisini tanrılaştırmıştır. Bu humanizm noktasına, humanizmin bir ilerisi sekülerizm. Humanizm nedir? İnsancılık. Humanist deyince biz Türkçe'de insancıl, öyle insanı seven anlamında gibi kullanıyoruz ama felsefi açıdan baktığımız zaman humanisti insancı demek daha güzel tercüme oluyor.
Sevimli bir manası var hocam Türkçe'de.
İnsancı şu anlama geliyor.
Her şey insan için, insana göre, insan tarafından. Şimdi her şey insan için, tamam güzel.
Burada da Tanrı yok aslında yani.
Hayır, gene iyi ya insan için tamam ya ne yapacaksak insan için yapalım. İnsana göre, insan tarafından deyince insan dışındaki her şeyi dışlamış oluyorsunuz. Manevi, dini alanda dışlamış oluyorsunuz. Her şeyi insana verince insan kendisini tanrılaştırmış oluyor. Şu anda Avrupalı insan kendini tanrılaştırmış durumda. Aklının ve duygularının dışında hiçbir şey kabul etmiyor. Dindarları bile öyle. Dindarlar nasıl bu hale geldi? Dindarlar da şöyle geldi. Bu reform hareketleri diye bir şey var. Nedir bu? Dinde reform. Şimdi katı Katolik inancına göre din adamı son sözü söyler. Tanrı adına konuşur, Tanrı adına cennete sokar, çıkarır,
Karar verir.
dinden atar. Böyle bir şey olunca bunu protesto etmek, bundan uzaklaşmak üzere Martin Luther başta şu fikri yaymaya başladılar. Ya bu din adamlarını Tanrı ile kul arasından çıkaralım. Bunlar kendi her kul, her insan Tanrı ile istediği gibi iletişime geçsin. Kendi dilinde dua etsin. Ondan sonra kutsal kitabı niye papaz yorumlasın? Benim de aklım var, ben de yorumlayayım. O zaman bırakalım, tercüme edelim kutsal kitabı, Tevrat'ı, İncil'i. Herkes kendi yorumlasın dedi ve başladı yorumlamaya. Ve bu şekilde yorumlaya yorumlaya kendisi istediğini yapmaya başladı.
Gelinen nokta bu.
Gelinen nokta. Şimdi öyle bir hale geldi ki hiç kimsenin sözünü dinlemiyor. Kendi kendine kutsal kitabı yorumlamaya başladı. Kutsal kitap mesela İncil'in bir adı da Evancil. Evangelist diye. Bu protestanların çeşitli adları var. Evangelist de diyorlar. Evangelist aslında Türkçe'ye tercüme edersek İncilci demek. Yani bizim tabirimizle mealci. Meal okuyacak, yapacak ve ondan onu uygulayacak. Yani Tanrı'dan doğrudan mesajlar alacak ve yorumlayacak. Bu böyle güzel güzel başlayan şey artık yavaş yavaş değerleri atmaya başladılar.
Protestanlara göre isteyen istediği gibi yorumlayabilir. Din adamının bir işlevi yok. Dolayısıyla Protestanlıkta neredeyse hiçbir şey kalmadı. Katolikler de din adamları aslında o yapıyı koruyorlar. Yani hala işte mesela kutsama yetkisi şeydedir. Papadadır. Papa kutsar, yapar, eder. Mesela Polonya kutsanmış bir devlettir. Ülkedir. Papa kutsamıştır. Dolayısıyla ama Katolikler de tabiri caizse süt dökmüş kedi gibi. Yani bir şey dersem benden uzaklaşırlar korkusuyla bir şey diyemiyor. Bugün yani sembolik olarak şöyle bugün dindarların, Katolik dindarların karşı çıktıkları bir şey, bir kürtaj meselesi var.
Etkin bir figür değil artık. Sembolik olarak.
Bir ona karşı çıkıyorlar. Bir de uyuşturucuya karşı çıkamıyorlar.
Net olarak karşı çıkabiliyorlar.
Net olarak başka karşı çıkamıyor. Çünkü homoseksüelliğe bile dayanamadılar artık. Ona bile ses çıkaramaz hale geldiler. Çünkü yapsan hemen boğuyorlar. İyice soğutmayalım diye böyle onlar da süt dökmüş kedi gibi böyle sesini çıkarmıyor. Hiçbir değer kalmayınca da ortada boşluk var. Bu boşluğu Avrupa Batı insanı nasıl dolduracak? Burada efendim dünya nizamına ortaya koyanlar Hristiyanlıktan uzaklaşan Avrupalı insanına bir din lazım. Ne yapalım? En aktif ilerleyen de İslam. İslam'ın önüne nasıl geçeriz? Oldukça İslam'ı bir defa kötü gösterelim. Tamam. Kötü gösterdik. Yetmiyor. Yine de bir şekilde bulaşıyor. İnsanlar geziyorlar, görüyorlar etrafında Müslüman şey var bugün Avrupa'nın her yerinde gündem İslam.
Fark ediyor, bir şekilde muhatap oluyor.
Ya komşusu var, ya okul var, ya minare yapılıyor, bir şekilde İslam tartışılıyor. Dolayısıyla bulaşıyor. Ne yapalım o zaman? En zararsız din ne olabilir? Budizm olur. En rahat Budizm olur. Niye? Budizm şu demek. Kardeşim hiç boşuna uğraşma. Dünyayı düzeltemezsin. Ona buna karışma. Kendi işine kendin yap. Tamam. Efendim bu Hinduizm, <laughs> Taoizm falan da bunu destekliyor. Nedir? Bak adam gibi otur. İyi yaşa, yaşayamazsan bir dahaki geldiğinde ceza olarak sen bir eşek olarak, köpek olarak gelebilirsin.
Evet.
Adam gibi dur, usludur. Hiçbir şey yapma. Sağa sola da karışma.
En rahat, en dünyanın en şey dini, sağa sola karışmayan dini. Dolayısıyla Avrupa'ya millet İslamlaşmasın diye bol miktarda Budizm ve Hinduizm şey yapıyor.
Budizm.
Hinduizm biraz daha ırkçı ve çok kaba şey olduğu için yani Tanrı anlayışını falan kabul ettirmek çok yani çok şey, çok zor Avrupa insanı kabul. Ama Budizmin Tanrı anlayışı yok. Budizm zaten bu da Tanrı değil. Tanrısız bir din Budizm. Yani işte kendi kabuğuna çekil, iyi kötü yaşa. Dünyayı düzeltme mümkün değil. Zaten kim düzeltmiş ki?
Uğraşma bunlarla.
Uğraşma o işlerle. Budizm yapıyorlar. Bu arada çok ayrıntılı bilmemekle beraber kısa 4-5 günlük Hindistan gezisinden yaptığım okuduklarımdan yola çıkarak Hindistan içinde şu yorum yapabilirim. Tabiri caizse bizim siyer kitaplarında Peygamberimizden önce anlattığımız dönem neyse Hindistan hala onları canlı olarak şu anda fiilen yaşıyor.
Yani cahiliye dönemi dediğimiz dönem için.
Dönemin benzeri, yani aşağı yukarı aynı figürler, aynı şeyler yaşıyorlar. Hala yapıyor. Parantez içinde hemen bir din eğitimi olarak yorum yapayım. Ben Polonya'yı ve Hindistan'ı gördükten sonra dinin veya anlatılan bir ideolojinin çok da mantıklı olması <laughs> gerekmiyor. Ne anlatırsan, neyi benimsetirsen çocuğa o devam ediyor.
Evet.
Yani
Konulan harcın önemini tekrar fark ediyoruz.
evet, mesela Polonya hala dindar. Ama onlar da yavaş yavaş uzaklaşıyorlar ama hala dindar. Bir ülkenin dindar olup olmadığına, Hristiyan ülkelerinin dindar olup olmadığına bakmak için ben rahip ve rahibelere bakıyorum. Ruhban sınıfı demiştik ya, kendini dine atanlar, papaz sayısına, rahip ve rahibelere. Eğer gerçekten genç yaşta rahibeler varsa, onlar evlenmiyorlar ya Katoliklerde. Şimdi eğer varsa orada hala din canlı demektir.
Aktif olduğunu gözlüyorsunuz.
Aktif olduğunu gösteriyor. Polonya'da mesela var. Böyle genç genç kızlar kendisini dine adamış. Başörtülü bir şekilde geziyorlar. Ve toplumda itibar görüyorlar.
Hala toplumda itibar görüyorlar.
Bu dinin hakim olduğu. Mesela çok az Portekiz'de var. Bir takım Afrika ülkelerinde var. Ama Avrupa'da yok. Belçika'da 3 ay kaldım demiştim. Birisi beni dedi ki seni kızların oraya götüreceğim. Kız demek yani rahibeler.
Rahibelere.
Hiç evlenmemişler. Gide gide gittik. En genç kızımız 65 yaşında. <laughs> Evet, yani kalmamış. Avrupa'da öyle rahip rahibe diye bir şey kalmamış. Var mı? Çok nadir, çok az. Binde bir, milyonda bir belki de. Çok az. Polonya ve Şeyi gördükten sonra ben Hindistan'ı gördüm.
Hindistan için.
İnsanlara ne anlattığınız değil, yeter ki onu çocuk yaşta öğretin, o ona devam ediyor. İran için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Mesela orada o çerçeveyi görünce onu anlatıyor. <clears throat> Veya diğer İslam ülkelerinde mesela Suudi Arabistan'ın içinde sürekli aynı bilgileri öğrenince insanlar zannediyor ki demek gerçek bunlardan ibarettir.
Tekrarladığınızda.
Olay böyle olmuştur. Yani bizim mesela bir İranlıyı anlamamız çok zor.
Evet.
Çünkü öyle bir çerçeve var ki Türkiye'de bile öyle aslında.
Oluşturulan atmosfer değil mi hocam?
Atmosfer, bilgi. Türkiye'den de ayrıntıya girmeden bir örnek vereyim. Bir din dersi öğretmeni diyor ki ben diyor çocuklara bir şey anlatıyorum diyor köy yerinde. Hocam biz bunları hiç duymadık diyor. Böyle bir şey duymadık diyor. Yani böyle şey var. Yine başka bir örnek vereyim. Yerini söylemeyeyim de şey olmasın, polemik olmasın.
Olur hocam.
Bir başka ilden Konya'ya bir misafir geliyor. Bir kız. Bizim bir akrabanın kızı bunu misafir ediyor 2 gün. Şeye gelince akşam yemeğe oturuyorlar ailecek. O misafir de var. Bakıyor ki evde içki yok. Allah Allah, şaşırıyor kız. Siz de diyor akşam ya olmaz. Yok, nasıl olur diyor. Biz hiçbirimiz içmeyiz babam. Al nasıl olur diyor ya. Bizde her akşam mutlaka sofrada olur diyor.
Ona göre kodlanmış.
Ona göre kurulmuş. Yani dolayısıyla böyle bir kültürel atmosfer yarattığınız zaman dünyada ne olup bitiyor haberiniz bile olmuyor.
Evet.
Yani böyle bir şey olabiliyor. Dünya nereye gidiyor şeyini ya, sorusunu gündeme getirelim.
Sorusunu tekrar gündeme getireceksek ara verelim, getirelim hocam.
Yine mi?
Evet. Çünkü bu gidişat da çok güzel oldu. Şunu sorayım, ondan sonra ara verelim hocam. Avrupa için genel olarak bahsettiğiniz bu gelişmeler, dünyadaki fikir akımları, insanlara tesirleri Amerika için de kabul ediyor muyuz? Tabii, Batı dünyasında.
Tabii tabii. Ya Amerika için çok iddialı konuşmuyorum. Okuduklarımdan yaparak bizzat görmediğim için. Ama genel olarak işte bu liberalizm ve pragmatizmin hakim olduğu yani ideolojiler yaşantı onun üzerine.
Hakim ideolojiler üzerine düşünüyoruz. Peki. Bir virgül koyalım hocam. İnşallah 3.
Hay hay.
bölümümüzde devam edelim.
İnşallah.